Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın gelişiyle ilgili hadislerin hurafevarı açıklanması yanlıştır. Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri Kastamonu lahikasında bir kısım cahil din alimlerinin hadislerin sadece zahiri anlamına bakarak aklın ihtiyarını kaldıracak açıklamalarla yorumladıklarını, bu sebeple de akıl ve vicdanla çok rahat anlaşılacak konularda kendilerinin de şüpheye düşecekleri, aynı zamanda bilgisi zayıf olan Müslümanlara da bu şekilde zarar vereceklerini ifade etmektedir. Said Nursi Hazretleri ahir zaman Müslümanlarının sıkça karşılaştıkları bu konuyu veciz bir şekilde anlatmıştır. Bir kısım zahiri ulemalar, hadislerin dış anlamlarına bakarak hüküm veren alimler, o rivayet ve hadislerin zahirine, dış anlamlarına bakıp şüpheye düşmüşler veya sıhhatini, doğruluğunu, hurafe gibi masallarda anlatılan gerçek dışı bir şey gibi yanlış, inkar edip veya hurafevari bir mana verip adeta muhal bir sureti, adeta imkansız, aklın vicdani kanaatle karar verme özelliğini ortadan kaldıracak özelliklerde bir şahsı bekler bir tarzda anlattıkları için avam-ı müslimine böyle metafizik açıklamalara inanmada zorlanacakları veya bu sebeple hiç inanmayacakları için halktan bilgisi olmayan Müslümanlara imani yönden zarar verirler. Kastamonu Lahikası sayfa seksen. Nitekim günümüzde de kimi cahil din adamları ortaya çıkarak Peygamber Efendimiz'den rivayet edilen hadisleri aynı Said Nursi Hazretlerinin bildirdiği şekilde zahiri anlamına göre yorumlamakta ve bu şekilde kendilerince güya Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın gelişini örtbas etmeye çalışmaktadırlar. Said Nursi'nin bu sözünde bahsettiği din alimlerinin günümüzde de aynı yöntemlerle insanları aldatmaya çalışmaları Allah'ın dilemesiyle Bediüzzaman'ın bir kerameti, bir harikasıdır. Örneğin günümüzde bazı cahil ve yobaz din adamları Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın çok olağanüstü bir insan olacağı ve zuhur eder etmez halk tarafından hemen tanınacağı, Hazreti Mehdi Aleyhisselam'a güya tank, top, silah, hatta atom bombası bile etki etmeyeceği, Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın başının üstünde insanların baktıklarında görecekleri şekilde bulut üstünde melekler bulunacağı ve bu meleklerin sürekli Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ı işaret ederek insanlara tanıtacağı gibi Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hadisleriyle ve Allah'ın adetullahı ile tamamen çelişen bir iddiada bulunmaktadır. Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın yanında meleklerin bulunacağı ve bu meleklerin kendisine yardım edeceklerini Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadislerinde bildirmektedir. Hazreti Cebrail aleyhisselam ve Hazreti Mikail aleyhisselam kırk altı bin melek İmam Mehdi, Hazreti Mehdi aleyhisselamın yardımcıları ve yoldaşları arasında olacaktır. Mikya al-Makarem, Cilt bir, sayfa yirmi dokuz, yetmiş üç, yetmiş dört.
Ancak Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın yanındaki meleklerin görünmesi sadece manevi alemde gerçekleşen ve dolayısıyla sadece meleklerin görebileceği bir olay olacaktır. Allah Celle Celaluhu Kur'an'da Peygamberimizin kavminden bazı kişilerin Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin peygamber olmasının bir delili olarak yanında melek indirilmesi gerektiği iddiasını savunduklarını haber vermiş, ardından da peygamberimizin sadece uyarıcı olarak gönderilmiş bir insan, bir elçi olduğunu bildirmiştir. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Şimdi onların ona bir hazine indirilmeli veya onunla birlikte bir melek gelmeli değil miydi demeleri dolayısıyla göğsün darılıp sana vahiy olunandan bir kısmını terk mi edeceksin? Sen yalnızca bir uyarıcısın. Allah her şeye vekildir. Hud suresi on iki. Başka pek çok ayette ise peygamberleri inkar eden kişilerin genelde inanmak için melekleri görme şartı koştukları anlaşılmaktadır. Eğer doğru söylüyor isen bizlere melekleri getirmeli değil miydin? Hak olmaksızın biz melekleri indirmeyiz. O zaman da onlara göz açtırılmaz. Hicr suresi yedi sekiz. Ve derler ki, ona bir melek indirilmeli değil miydi? Eğer bir melek indirilseydi elbette iş bitirilmiş olurdu da sonra kendilerine göz açtırılmazdı. En'am suresi sekiz. Gerçek şu ki biz onlara melekler indirseydik, onlarla ölüler konuşsaydı ve her şeyi karşılarına toplasaydık Allah'ın dilediği dışında yine onlar inanmayacaklardı. Ancak onların çoğu cahillik ediyorlar. En'am suresi yüz on bir. Onlar kendilerine meleklerin gelmesini mi ya da Rabbinin gelmesini mi veya Rabbinin bazı ayetlerinin gelmesini mi bekliyorlar? Rabbinin ayetlerinden bazılarının geleceği gün daha önce iman etmemişse veya imanlarıyla bir hayır kazanmamışsa hiç kimseye imanı yarar sağlamaz. De ki, bekleyin, biz de şüphesiz beklemekteyiz. En'am suresi yüz elli sekiz. Küfre sapanlar kendilerine meleklerin gelmesinden veya Rabbinin emrinin gelmesinden başka bir şey mi gözlüyorlar? Onlardan öncekiler de öyle yapmıştı. Allah onlara zulmetmedi. Fakat onlar kendi nefislerine zulmediyorlardı. Nahl suresi otuz üç. Bunun üzerine kavminden inkara sapmış önde gelenler dediler ki, bu sizin benzeriniz olan bir beşerden başkası değildir. Size karşı üstünlük elde etmek istiyor. Eğer Allah öne sürdüklerini dilemiş olsaydı muhakkak melekler indirirdi. Hem biz geçmiş atalarımızdan da bunu işitmiş değiliz. Müminun suresi yirmi dört. Dediler ki, bu elçiye ne oluyor ki yemek yemekte ve pazarlarda dolaşmaktadır. Ona kendisiyle birlikte uyarıcı olarak bir melek indirilmesi gerekmez miydi? Furkan suresi yedi. Bu durumda eğer doğruysa üzerine altından bilezikler atılmalı ya da yakınında yer almış vaziyette onunla birlikte melekler gelmeli değil miydi? Böylelikle kendi kavmini küçümsedi. Onlar da ona boyun eğdiler. Gerçekten onlar fasık olan bir kavimdi. Zuhruf suresi elli üç elli dört.
Onlara yalnızca Allah'a kulluk edin diye önlerinden ve arkalarından elçiler gelince dediler ki, eğer dileseydi Rabbimiz melekler indirirdi. Bundan dolayı biz sizin kendisiyle gönderildiğiniz şeyi inkar edicileriz. Fussilet Suresi on dört. Veya öne sürdüğün gibi gökyüzünü üstümüze parça parça düşürmeli ya da Allah'ı ve melekleri karşımıza şahit olarak getirmelisin. Yahut altından bir evin olmalı veya gökyüzüne yükselmelisin. Üzerimize bizim okuyabileceğimiz bir kitap indirinceye kadar senin yükselişine de inanmayız. De ki, Rabbimi yüceltirim. Ben elçi olan bir beşerden başkası mıyım? Kendilerine hidayet geldiği zaman insanları inanmaktan alıkoyan şey onların Allah elçi olarak bir beşeri mi gönderdi demelerinden başkası değildir. De ki, eğer yeryüzünde insan değil de tatmin bulmuş yürüyen melekler olsaydı biz de onlara gökten elçi olarak elbette melek gönderirdik. İsra Suresi doksan iki doksan beş. Bu ayetlerden de açıkça görüldüğü üzere iman etmeyenlerin öne sürdükleri bahaneler her dönemde aynı olmuştur. Nasıl ki Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin döneminde inkarcılar, Peygamberimize inanmamalarının delili olarak yanında meleklerin bulunmamasını ifade etmişlerse, günümüzde de iman edemeyen bir kısım insanlar Hazreti Mehdi aleyhisselam gibi veli bir insanın zuhurunu kabul etmemek için benzer yöntemlere başvurmaktadırlar. Hazreti Mehdi aleyhisselamın başının üzerinde bir melek bulunacağını, bütün insanların bu meleği göreceklerini ve Hazreti Mehdi aleyhisselamı bu şekilde tanıyacaklarını iddia ederek dünya şartlarında Allah'ın dilemesiyle hiçbir zaman gerçekleşmeyecek bir durumu öne sürmekte, Hazreti Mehdi'nin çıkışını da kendilerince bu şekilde önleyebileceklerini zannetmektedirler. Hadislerde Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın başının üzerindeki bir buluttan bir meleğin seslenerek Hazreti Mehdi Aleyhisselam budur, ona uyun diyerek Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ı tanıtacağı bildirilmektedir. Ancak hadiste bahsedilen bulut insanların görebileceği bir bulut değildir. Manevi alemde meleklerin ve cin aleminin göreceği bir buluttur. Böyle bir görüntü oluşması meleklerin ya da cinlerin kavrayışının ötesinde bir durum değildir. Peygamberimizin hadislerinde haber verdiği gibi Hazreti Mehdi Aleyhisselam insanların olduğu gibi cinlerin ve meleklerin de Hazreti Mehdi'sidir. Allah Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ı üç ayrı aleme de rahmet olarak göndermiştir. Dolayısıyla bu açıklama da cinlere ve özellikle de melek alemine yöneliktir. Ve böyle bir durum onlar için meşru bir olaydır. Hadiste belirtilen olay gerçekleşip bir melek Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ı müjdeleyip tanıttığında bir başka hadiste haber verildiği gibi diğer melekler de bu çağrıya uyarak Hazreti Mehdi Aleyhisselam'a yardım edeceklerdir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bu konudaki hadisleri şöyledir. Hazreti Allah üç bin meleği ona Hazreti Mehdi Aleyhisselam'a yardıma gönderecektir. Nuaym bin Hammad.
Allah onu Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ı üç bin melekle destekleyecektir. El Kavlül Muhtasar fi Alametil Mehdi'il Muntazar Ahmet İbni Hacer Mekki sayfa kırk bir. Dolayısıyla bu hadislerin dışta görünen anlamıyla yorumlanmaması son derece önemlidir. Çünkü burada kastedilenin bir bulut içerisinde bir meleğin gelip insanlarla konuşması ve onlara Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ı tanıtması olmadığı çok açıktır. Böyle bir olay ne Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem döneminde ne de diğer peygamberlerin yaşadıkları dönemde olmamıştır. Peygamberlere de melekler hiçbir zaman için melek olduklarından yüzde yüz emin olmayacakları gibi hep güzel bir insan görünümünde gelmişlerdir. Böyle bir mucize gerçekleşse insanların hepsi kayıtsız şartsız iman eder. Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ı kabul eder ve hiçbir şüpheye kapılmazdı. Ancak böyle bir durum Allah'ın Kur'an'da bildirdiği adetullah'a tümüyle aykırıdır. Zira Hazreti Mehdi Aleyhisselam ile ilgili böyle bir mucize olsa dünya hayatında insanlar için yaratılan imtihan ortadan kalkmış olurdu ki bu da Kur'an'a göre mümkün değildir. Melekler insanlara görünmeyeceklerdir. Melekler Hazreti Mehdi Aleyhisselam'a görünmeden yardım edecekler, İnsanların kalbine Allah'ın dilemesiyle bu kişi Hazreti Mehdi Aleyhisselam'dır diye ilham edeceklerdir. Bazı kişilerin dediği gibi gökten melekler insanlara görünecek şekilde bu Hazreti Mehdi Aleyhisselam'dır, ona uyun dese, ayrıca buluttan bir el çıksa ve Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ı göstererek ona biat edilmesini işaret etse ve milyonlarca insan bu duruma şahit olsa, bütün bu açık ve kesin delillere rağmen Hazreti Mehdi Aleyhisselam yine de Mehdiliğini kabul etmezse meleklerin hiçbirinin sözüne inanmıyor anlamı çıkar. Bu da olacak bir şey değildir. Meleklerin açık ve aleni konuşmaları kendi aralarında olacaktır. Hazreti Mehdi Aleyhisselam Mekke'ye gidecek ve burada kendisi istemediği halde insanların eğer kabul etmezsen senin boynunu vururuz şeklindeki zorlamalarından sonra rükûn ve makam arasında biatlarını kabul edecektir. El-Kavlül Muhtasar fi Alametil Mehdi'il Muntazar sayfa otuz iki. Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın yanında görünür bir melek olup herkesi ona biat etmeye çağıracak olsa Hazreti Mehdi Aleyhisselam da kendinin Hazreti Mehdi Aleyhisselam olduğundan emin olacaktır. Böyle bir durumda insanların ona zorla Hazreti Mehdi Aleyhisselam olduğunu kabul ettirmesine gerek kalmazdı. Çünkü zaten yanında görünür halde bir melek bulunsa söyledikleri doğru olacağı ve kesin delil niteliği olacağı için Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın itirazı olmazdı. Bu durumda Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın insanların kendisine biat etmesini kabul etmesi şart olurdu.
Muhtelif ülkelerden birçok alim birbirlerinden habersiz şekilde Mehdi'yi aramak üzere yollara çıkacak ve alimlerden her birisine üç yüz on kadar insan refakat edecektir. Birbirlerine buraya niçin geldiklerini sorduklarında hepsi de bu fitneleri önleyecek ve Konstantiniye'yi manen fethedecek olan Mehdi'yi arıyoruz. Çünkü biz onun babasının, anasının ve ordusunun isimlerini öğrendik şeklinde cevap verirler. El Kavlül Muhtasar fi Alametil Mehdi'il Muntazar, sayfa kırk. İslam alimlerinin Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ı aramaya çıkmaları Peygamberimizin hadislerinde birçok yerde bildirilmektedir. Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın başının üzerinde onun Hazreti Mehdi Aleyhisselam olduğunu haber veren görünür şekilde bir melek olsa herkes kim olduğunu ve yerini hemen bilirdi. İslam alimleri de Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ı aramaya çıkmaya gerek duymazlardı. Kimi cahil din adamlarının Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın çıkışını kendilerince insanlardan gizleyebilmek için başvurdukları oyunlardan bir diğeri de Hazreti Mehdi Aleyhisselam'a tank, top, silah, hatta atom bombasının bile etki etmeyeceğini iddia etmeleridir. Oysa Peygamberimiz hadislerinde Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın peygamberlere çeşitli benzerliklere sahip olacağını ve onlar gibi çeşitli zorluklarla mücadele edeceğini belirtmiştir. Hazreti Mehdi Aleyhisselam da peygamberler gibi iftiraya uğrayacak, çeşitli güçlükler, iftiralar ve belalarla imtihan edilecek, inkar edenlerin kurdukları tuzaklara karşı göğüs gerecektir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den rivayet edilen hadisler şu şekildedir. İmam Zeynül Abidin aleyhisselam şöyle buyurmuştur. Bizim kaimimiz Hazreti Mehdi aleyhisselam ile Allah'ın Resulleri arasında bir takım benzerlikler vardır. Nuh, İbrahim, Musa, İsa, Eyüp ve Muhammed sallallahu aleyhi ve alih peygamberlerin her biriyle bir benzerliği vardır. Nuh ile uzun ömürlü olmasında, İbrahim ile doğumunun gizli olması ve halktan uzak durmasında, Musa ile korku hali ve gaybette yaşamasında, İsa ile halkın onun hakkındaki ihtilafa düşmesi, Eyüp ile beladan sonra kurtuluşun yetişmesinde, Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ile de kılıçla kıyam etmesinde benzerliği vardır. Kemalüddin, sayfa üç yüz yirmi iki, otuz birinci babin üçüncü hadis. Ebu Basir der ki, İmam Muhammed Bakır aleyhisselamın şöyle buyurduğunu duydum. Bu gaybetin Hazreti Mehdi aleyhisselamın sahibinde dört peygamberin sünneti vardır. Dedim ki, Hazreti Yusuf'un sünneti nedir? Buyurdu ki, zindan ve gaybet. Şeyh Muhammed bin İbrahim-i Numani, Gaybet-i Numani, sayfa yüz doksan.
Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadislerinde ahir zamanın büyük Mehdisinin deccaliyet sisteminin baskılarına, işkence ve eziyetlerine maruz kalacağından, hapsedileceğinden, öldürülme tehlikesi içinde yaşayacağından, ellerinden ve ayaklarından zincire vurulacağından, boynuna bakır levha asılarak acı ve zorluk içinde bırakılacağından, tecrit edileceğinden bahsetmektedir. Eğer Hazreti Mehdi aleyhisselam kimi şahısların iddia ettiği gibi başında görünür şekilde melekler olan silahın, tankın, topun etki etmeyeceği olağanüstü bir varlık olmuş olsaydı nasıl hapse atılabilir, nasıl işkence ve baskı görür, zorluk içinde yaşardı? Hiçbir silahın, bombanın etki etmediği bir kişiye kim yaklaşabilir? Kim bu kişiyi hapsedebilir ya da işkence yapabilirdi? Ayrıca Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Mehdi aleyhisselamın bir gaybet dönemi olacağından da bahsetmiştir. Eğer Hazreti Mehdi aleyhisselam iddia edildiği gibi olağanüstü bir insan olmuş olsaydı saklanmaya, gözden uzak şekilde yaşamaya neden ihtiyaç duyacaktı? Görüldüğü gibi bir takım cahil din adamlarının iddiaları Bediüzzaman Said Nursi Hazretlerinin sözündeki tarife birebir uymaktadır. Müslümanları bu gibi yöntemlerle yanıltmaya ve aldatmaya çalışmak dünyada ve ahirette insanı büyük bir vebal altına sokabilir. Allah bir Kur'an ayetinde şu şekilde bildirmektedir. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Kıyamet gününde kendi günahlarının tümünü ve bilgisizce saptırdıklarının günahlarının bir kısmını yüklenmeleri için. Bak ne kötü yük yükleniyorlar. Nahl Suresi yirmi beş.